Hadi biraz daha açılalım.
Benim başka bir önerim var. Topu en yükseğe diken kazanır.
Aa. Aa.
Ee, var mı benden daha yükseğe atabilecek olan?
<laughs>
Hmm.
En azından denedim.
<laughs> Bence biraz daha sık denemelisin.
Sanırım sen de biraz daha sık denemelisin Elif.
Hmm. Bu sefer göreceksiniz siz. Kim daha iyiymiş bakalım?
Tamam, pes ediyorum. En iyimiz sensin.
Hey Zeynep, sıra sende.
Ya, çok isterdim ama Çınar bizi çağırıyor Elif.
Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım?
Çok iyiyiz.
Yeni görevimize hazırız diyorsunuz, öyle mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle. Koca Çınar, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin Ali.
Bir topu çok yükseğe atmak için ne yapmalıyım? <clears throat>
Evet çocuklar, Gürgen yine bir yaramazlık peşinde ve onu durdurmaksa size düşüyor. Belki bu sayede sorunun cevabını da bulabilirsin Ali.
Sen hiç merak etme Koca Çınar.
Bu sefer neyin peşinde?
Bizimkisi bu sefer de futbola merak sarmış gibi gözüküyor.
Benim yardımcı olamayacağım bir konu desenize.
Ne konuşmuştuk Ali? Başarmanın yolu inanmaktan geçer.
Ayrıca sen bize her zaman lazımsın Ali.
Hı hı.
Hı hı. Oh. Patron, bakıyorum da yine iş başındasın. O havan topu da neyin nesi?
Herhalde iş başındayım. Senin gibi aylak aylak duracak değilim ya. O havan topu yeni planımın göz bebeği Azmi.
Kalbimi kırdım patron. Söyle ben de bir şey yapayım.
Sessiz ol yeter. Kafamı karıştırıyorsun Azmi.
Peki patron.
Heh.
Hmm.
Patron.
Efendim Azmi.
Yeni planın ne?
Tophane-i Amire.
Neden?
Geçen gün dersteyken...
Gürgen, sana bir soru sormak istiyorum. Eğer bilirsen sana bir teleskop armağan edeceğim.
Güzel bir fırsat. Hadi yine iyisin.
<laughs> Bu sefer bileceğim öğretmenim. Tüm sorularınıza hazırım.
O zaman söyle bakalım. Tophane-i Amire kim tarafından hangi amaçla yaptırılmıştır?
Bunu bilemeyecek ne var öğretmenim? Bizans kralı Lefter Küçük Andonyadis tarafından yapılmıştır.
Hmm, öyle mi? Peki hangi amaçla yapmıştır Lefter burayı?
Futbol topu üretmek için yapmıştır. Adı üstünde tophane.
Hıh, Gürgen yine bizi şaşırtmadı değil mi çocuklar? Yanlış cevap. Bu sorunun doğru cevabını söylemek isteyen var mı? Evet Hasan.
Tophane-i Amire Fatih Sultan Mehmet tarafından savaş toplarını üretmek için yapılmıştır.
Aferin Hasan. Doğru cevap. Duydun mu Gürgen?
Göreceksiniz. Çok değil, birkaç gün sonra orası futbol topu fabrikası olacak. İşte o zaman şaşıracaksınız. İşte böyle Azmi. Artık sözümü tutma zamanı.
Yalnız patron, havan topu planının göz bebeği olsa da göz bebeği kadar küçük değil. Onu içeri sokamayız ki.
Senin dahi patronun onu da düşündü tabii ki. İşte bununla topları stadyumlara fırlatacağım.
<laughs> Patron, koskoca top ona nasıl sığsın?
Elbette buna sığmaz Azmi. Ancak yeni icadım dev yapan bin dokuz yüz doksanla en ufak şeyleri bile büyütebilirim.
Çocuklar, neşenizi bölmek istemem ama artık yola koyulmanız gerekiyor. Sanırım Gürgen harekete geçti.
Hiç merak etme Koca Çınar. Ona geçit vermeyeceğiz.
İyi de nasıl? Daha bir planımız bile yok.
Endişelenmeyin. Benim aklımda bir plan var.
Hoşça kal Koca Çınar.
Hoşça kal Koca Çınar.
Görüşürüz çocuklar. Dikkatli olun.
Tamam da patron, bütün bunları bu kadar insanın içinde nasıl yapacağız?
Endişelenme Azmi. Burası yirmi dakika sonra kapanıyor.
Hı?
Hı? Hı?
A hmm.
Herkes gittikten sonra yeni icadım cam kesen bin dört yüz elli beşte camda bir yuvarlak açıp içeri gireceğiz.
Sonra ne yapacağız?
Beşiktaş'ın stadı buraya yakın. Oraya birkaç isabetli top fırlattıktan sonra artık burası sergiden çıkıp futbol topu fabrikasına dönüşecek.
Oradalar. Şuraya da bakın, toplarını bile hazırlamışlar. <laughs>
Sergi mi?
Artık burası bir sanat merkezi olarak kullanılıyor. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun.
Sen de bilmiyormuşsun işte.
Hı?
Bilseydin şu an burada olmaz, teleskopunla gökyüzüne bakıyor olurdun.
Hı?
Azmi!
Tamam tamam, kızma hemen. Çok güzel bir plan patron. Kesinlikle işe yarayacak. Peki bu bana verdiğin çuvalın içinde ne var?
Hani biz Beşiktaş'ın stadına futbol topu fırlatacağız ya. Burası kocaman bir futbol topu fabrikasına dönüşecek ya Azmi.
Evet patron.
Tabii ki futbol topu var içinde. Boş sorular sormayı bırak da görevine odaklan.
Hı hı.
Hı.
Planımız nedir Mehmet?
Anlatıyorum, yaklaşın. Gürgen Nazım görüldüğü gibi bahçenin diğer tarafında duruyorlar. Galiba buranın kapanmasını bekliyorlar.
Öyle görünüyor.
Yani on dakikamız var. Biz onlardan önce yukarı çıkıp direklere tırmanacağız.
Ya bizi görürlerse?
Göremeyecekler çünkü direklere tırmanmış olacağız Ali.
Edindiğim bilgilere göre Tophane-i Amire Fatih Sultan Mehmet zamanında top dökmek için yapılan bir yer.
Azmi'nin sırtındaki top çuvalına bakarsak Gürgen bir yerlere top fırlatacak demektir. Fatih gibi düşünmüyor anlaşılan.
Hadi artık harekete geçmeliyiz çocuklar.
Balonlar hazır mı Ali?
Ha, hazır. Gürgen için özenle renk renk balonlar seçtim. <laughs>
Sis makinesi hazır mı Elif?
Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Eğlenceli olacak sanki. Hadi ne duruyoruz? Gidelim o halde.
Hı?
Hı?
Eğer Ali'nin dediği gibi Gürgen burayı bir yerlere top fırlatmak için kullanacaksa bu pencereleri kullanacaktır. Direklerdeyken bizi zaten göremeyecek.
Sis makinelerini nasıl kullanacağız?
İki tane sis makinamız var zaten. Bunlar Ali ile Elif'in olduğu direklerin altında duracak. Tamam, hadi tırmanalım. Birazdan gelirler.
<laughs> Burası ne kadar da büyük bir yer patron.
<laughs> Benim başarım daha büyük olacak Azmi. Herkes beni konuşacak. İlk hedefim Beşiktaş stadı olsa da çok büyük bir futbol topu fabrikasının kurucusu olduktan sonra tüm şehrin stadyumlara top fırlatabilir. Hatta tüm dünya stadyumlarına buradan top fırlatabilirim.
Belki de bu kadar çok top fırlatan biri olarak seni astronot yapıp uzaya fırlatabilirler patron.
Bu kadar konuşarak zor bitiririz biz bu işi. Hadi artık işe koyulalım. <laughs>
Ne yapmak istediği şimdi anlaşıldı. Demek ki burayı futbol topu fabrikasına dönüştürecek.
Daha doğrusu dönüştüremeyecek.
Gürgen'e bir ders verme zamanı geldi çocuklar.
Ne? Ne? Ne?
Ee?
Ha? Aa.
Azmi!
Patron şu işe bak. Top o kadar hızlı gitti ki görmedik bile.
Saçmalama Azmi! Top yerine balon koymuşsun. Şu an gökyüzünde kırmızı bir şey havalanıyor. Bak bakalım top mu? İçine bir tane top koy da zaferimizi yaşayalım artık. Ne?
Hmm.
Azmi!
Bu işten bir şey anlamadım patron. İçine top koyduğuma eminim.
Çok ilginç. Böyle olmaması lazım.
Hı?
<laughs> Ne oluyor burada? <laughs> Ne oluyor? Nereye gidiyoruz? <laughs> Çıkarın beni buradan! Çıkarın!
Belki de havan topunun futbol topunu fırlatmamasının bir sebebi vardır. Ne dersin Gürgen?
Aa, buraya futbol topu koyduğuma emindim. Gördün mü patron? Boşuna sinirlendin bana.
Ali, hatırlıyor musun bu sabah bir nesneyi çok yükseğe atmak için ne yapabilirim diye sormuştun. Şimdi cevabını alabilirsin.
Ah.
Çocuklar, çocuklar, anlaşabiliriz. Yapmayın. Azmi, ne duruyorsun orada? Bir şeyler yapsana.
Bence iyi tarafından bakalım patron.
Ha?
Bedavaya uçacağız.
Azmi! Hayır!
Ali, ne kadar yükseğe fırlattığının farkında mısın? Sanırım rekor sende.
O zaman ben mahalleye bir havan topu götüreyim. Tek çaresi bu. <laughs>